Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere anakarta işlemci nasıl takılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, işlemci takmanın çok basit yöntemi var ve bu basit yöntemi zaten benim videoda gösterdiğim şekilde yaparsanız sorunsuz bir şekilde anakartınıza işlemcinizi takabilirsiniz. Dostlarım, videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıyeten soracağınız bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut, bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, işlemci anakarta takmadan önce, göstermeye geçmeden önce şunu söyleyeyim. Zaten anakartlara uyumlu olan işlemciler var. Siz onu seçerek anakarta takacaksınız. Eğer anakarta uyumlu olmayan işlemciler takarsanız bu sefer pin girişlerini kırarsınız arkadaşlar. Ben de toplamda şu an 775 pinlik bir giriş olan işlemcim ve 775 pinliği destekleyen bir anakartım var. Şimdi bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Ayrıyeten bunu gösterdikten sonra da stok fanım var. Stok fanı da üstüne montajını yaptıktan sonra artık işlemciyi komple montajını gerçekleştirmiş olacağız. İsterseniz gelin şimdi işlemci montajımıza geçelim. Dostlarım, şimdi anakartımız üzerine geldik. Şimdi bu görmüş olduğunuz yuva arkadaşlar, işlemcimizin yuvası. Bu yuva Intel işlemcilerin desteklediği bir yuvadır bu. AMD işlemciler için ise arkadaşlar bu farklılık gösterecektir. Bu giriş bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Şimdi bu anakartım 775 pinlik bir giriş desteğine sahip. Videoda söylediğim gibi. Ayrıca işlemcim de 775 pinlik bir girişi destekleyen bir işlemci. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle yaklaştırayım. Şurada gördüğünüz üzere küçük bir üçgen yuva var. Görüyor musunuz? Şu yuva arkadaşlar, bu işlemci yuvasının diğer taraflarında bu şekilde göremezsiniz. Ayrıca bakın arkadaşlar, aynı şekilde elimdeki işlemcide de aynı işaret gördüğünüz üzere mevcut. Şimdi bu yuvadaki işaretle arkadaşlar işlemcideki işareti eşleştiriyorsunuz. Ve bu şekilde getiriyorum arkadaşlar. İşlemcimi oturtuyorum ve oturduğuna dair bir elimle oynatıyorum arkadaşlar. İşlemci sağa sola hareket ediyor mu? Gördüğünüz üzere arkadaşlar köşeler eşleşti. Şimdi tekrardan zoom'umu geri çekeyim. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar işlemcimiz oturdu yerine. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Kapağını kapatıyorum. Kapağı kapattıktan sonra bu mandalı ileri doğru ittiriyorum. Sert arkadaşlar, bu kısım sert. İşlemciyi kırar mıyım ya da yuvayı kırar mıyım diye korkmayın. Bastırın arkadaşlar. Bastırdıktan sonra şu mandalı sola çekip sağ tarafa bırakıyorsunuz. Ve işlemcimizin artık montajı bitti. Bu şekildeydi. Yani gördüğünüz üzere zor da bir montajı yok. Dediğim gibi yuvaları sadece eşleştiriyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan şu yuva arkadaşlar. Şu yuvayı karıştırmayın ve işlemciyi ters takmayın. Onu da söylemiş olayım. Tekrar kapatıyorum ve buraya tekrardan basıyorum. Yuvaya oturtuyorum ve bitti işlemim. Bu kadar. Ardından termal macununuzu sürüyorsunuz ve sizin soğutucularınız farklılık gösterecektir. Benimki bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle yuvaya oturtuyorum.
Ardından oturttuktan sonra bunun vidalarını sıkmam gerekecek. Vidalarını da sıktıktan sonra artık gördüğünüz üzere şöyle kaldırayım ve işlemcimin montajı bitmiş oluyor arkadaşlar. Dostlarım, gördüğünüz üzere işlemcinin montajı bu şekildeydi. Yani kolay ve basit bir yöntemle gösterdim. Umarım da işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Ona olacak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.